Bu vaziyette arazi dört nal yapıyoruz arkadaşlar. Bu teknikle, bu süratle 40 bin kere maşallah. Hatta daha da çok hızlı çıktıklarını biliyorum. Evet, Ankara'da herhalde küçük çocuklarla dört nal yapan arazide tek insan benim. Atlarımı da ona göre eğitiyorum. Bakın 6 yaşındaydı şu anda. İşte bu yaz 9'una girecek. Lütfen 41 kere maşallah diyelim. Güzel enerjiyle izleyelim. Gurur duyuyorum çünkü ben onlarla. Çocuk deyip geçmeyeceğiz. Çekirdekten başlıyor zaten atçılık. Evet. Maşallah. Şahbatur da bizim öğretmen atımız arkadaşlar. Yani küçük pony olarak öğretmen atımız.